yetmiş beşinci bölümde neler olacak? Gel bir göz atalım. Görkem'in dolduruşlarıyla eve dönen Nilay, ne kadar evde olsa da hala biraz buruk. Yaşadıkları yüzünden Pembe'yi suçlu görüyor, bu yüzden ona karşı hala bir mesafe koymuş durumda. Ama Nilay'ın dönüşü evdeki herkesin yüzünü güldürmüş, herkes derin bir nefes almış. Bir yandan, Doğa ve Heves'in araları iyice bozulmuş, sürekli laf sokmalar, terslemeler. Heves, Giray'ın aklına uyarak yurt dışına çıkmaya ikna olmuş, böylece ortalık biraz sakinleyecek gibi. Nursema ve Firaz ise, ortaklıkları nedeniyle biraz daha ısınmaya başlamışlar birbirlerine. Ancak Nursema, bir konuşmaya kulak misafiri olunca, Firaz'ın kendisi hakkında dediklerini duyup bayağı bozuluyor, bakalım bu ikilinin arasını nasıl etkileyecek. Kıvılcım ve Cemal olayları. Kıvılcım ve Cemal'in yolları bir akşam yemeğinde, Ömer ve kız arkadaşıyla kesişince ortamda büyük bir gerginlik yaşanıyor. Cemal ile sürekli tesadüf eseri karşılaşmaları da Kıvılcım'ı gerip düşündürüyor, sanki işler giderek daha da karmaşıklaşıyor. Bir sonraki bölümde neler olabilir? Görkem yeni bir oyunla Pembe'yi yine hedef tahtasına koyacak gibi. Nilay ve Pembe'nin arasındaki bu soğukluk da Görkem'in işine yarayabilir, çünkü olayları daha da çarpıtıp Pembe'yi köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Nursema ve Firaz'ın arasındaki buzlar çözülecek mi, yoksa Nursema'nın duydukları bu ikiliyi yeniden karşı karşıya mı getirecek, bunu göreceğiz. Doğa ve Heves'in gerginliğini devam edecek gibi duruyor ama Heves'in yurt dışına gitmesi ortalığı biraz yatıştırabilir. Kısacası, dizide olaylar tam gaz devam ediyor. Bakalım her bir karakterin başına ne gibi sürprizler gelecek.